Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Jewelry Show 56. kez kapılarını ziyaretçilerine açtı. Biliyorsunuz çok önemli bir organizasyon. Dünyanın gözü, mücevher dünyasının gözü şu an İstanbul'da 4 gün boyunca da devam edecek bu önemli organizasyon. Çok değerli firmalar var burada. Türkiye'de üretim yapıp 70'ten fazla ülkeye de ihracat yapan bir firma Sankari Gold ve tabii ki firmanın çalışmalarıyla ilgili bilgiler alacağız. Sankari Gold'un yönetim kurulu üyesi Sayın Yaman Sankari yayın konuğumuz olacak. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Öncelikle İstanbul Jewelry Show'u sormak istiyorum. Nasıl gidiyor organizasyon sizler için?
Her zamanki gibi çok mükemmel bir şekilde ilerliyor ve cidden beklediğimizden daha fazla şeyleri görüyoruz. Çok beğeniyoruz. Çok güzel gidiyor. Yani söylenmesi az bile yani. O kadar güzel gidiyor çok şükür.
Standınızda hareketli oldukça
Evet, çok şükür. Her zamanki gibi şov yapıp hareket yapmaya devam ediyoruz.
Ar-Ge yapıyorsunuz. Hangi ülkeden daha çok müşterileriniz var?
Şöyle söyleyeyim, daha çok Arap ülkeleri diyebiliriz. Cezayir, Libya, Mısır vesaire o ülkelerden daha çok ziyaretçilerimiz oluyor. Aynı zamanda Avrupa'dan gelenler de var.
Peki özellikle ihracat yaptığınız ülkeler arasında hangi ülkeler başı çekiyor?
Şöyle söyleyeyim, Almanya, Cezayir, Mısır, Libya, Irak gibi ülkeler daha çok dikkatimizi şey yapıyor.
Peki Sankari Gold olarak neler üretiyorsunuz? Hangi takıları üretiyorsunuz? Kaç ayar üretim yapıyorsunuz?
Aklınıza gelebilecek tüm takıları üretiyoruz. 18 ve 21 ayar üzerinde çalışıyoruz. Aynı zamanda zincir fabrikalarımız var. Kuyumcu kentte yerimiz. Aklınıza gelebilecek herhangi bir modeli üretimini yapıyoruz çok şükür.
Tüm üretiminiz şu an Türkiye'de mi? Farklı ülkelerde de üretiminiz var mı?
Yok, tüm üretimimiz Türkiye'de.
Şu an Türkiye'de Kuyumcu Kent'te çalışıyorsunuz.
Evet, hepsi Kuyumcu Kent'te, doğru.
Peki özellikle tabii 2024 biraz altın Türkiye için biraz dalgalı geçti sektör için. Zaman zaman fiyat farkları oluyor yurt dışıyla birlikte. İşte Orta Doğu'da maalesef bir gerilim var, savaş var. Bu etkiler sizi nasıl etkiliyor? 2024 sizler için nasıl geçiyor?
Yani çok şükür, yani umarım tüm sıkıntılar bir zaman kalkar ve geçer. Çok şükür bir sıkıntımız olmadı. Yani ilerleyen zamanlarda da sıkıntı çekmemeyi yani umut ederiz.
Umut ediyorsunuz.
Aynen.
2025'e o zaman umutlu bakıyorsunuz.
Evet, kesinlikle her zaman. Her zaman.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. İyi fuarlar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkürler.